Bakın size bugün kimi göstereceğim. Merhaba. Merhaba. Böyle merhaba mı denir? Uzağa git biraz. Şöyle hatta. Merhaba. Bakın ben Niloya. Evet. Karşınızda benim tanıştığım kişi Niloya var. Evet, bugün sizlerle birlikte evimi gezdireceğim size. Hadi gelin şuradan başlayalım. Burası işte şöyle giriyorum, kalıyorum burada. Yani daha doğrusu şöyle of, küçük bir yer gibi bana. Kafamı döndürüp şöyle bir uyuyamış gibi. Yani öylesi depom sayılır. Şöyle mutfağım falan yok. Ben restoranda yiyorum. Burada işte küçük mini aksesuarlarım var. Kağıtlar, kalemler şurada. Ama hepsi küçük daha. Burada bir tane şeyim var. Oturağım var. Burada kocaman televizyonum var. Gördüğünüz gibi. Buradan bir sürü şey seyrediyorum. Hatta bazen şunu ben sana yardım edeyim mi? Gel sen şurada dur. Hop, bunu bazen böyle çekiyor. Hop, birazcık uzağa koyuyor tabii ki. Böyle oturuyor buraya karşı. Hatta şöyle göstereyim. Şu anda siz de çok net görebiliyorsunuz. Gördünüz mü? Bunu yerine koyalım istersen Niloya. Peki. Burada ne var? Göster bakalım. Burada bizim alışveriş arabamız var. Sonra böyle götürüp kullanıyoruz. Hatta bir kere göster bakalım. Ben de şöyle ayarlayayım. Göster bakalım bir kere bize. Bazen kolum kalkmıyor. Götürüyoruz. Sonra şu üst katları da var. Oraları da göstereyim. Ama önce şunu koyalım. Ben koyayım istersen Niloya. Hadi bakalım çıkaralım seni. Burası küçük salon. Burada minyatür şeylerimi koyacağım. Ama burası yatak odam sayılır. Çünkü burada yatıyorum. Neyse. Şu üst yerde de aynı şöyle küçük bir oda. Yani şurayı gördüm. Burası. Burada araba anahtarım var ama sahte. Şöyle. Hiçbir şey açmıyor.
Neyse şurada bir de şeyim var. Ağustos işte gösteriyor. Ben onu kullanmıyorum. Hatta size hediye etmeyi düşünüyorum ama etmeyeceğim galiba. Edebilirim de. Burada kalın. <laughs> Neyse şöyle gelelim. Bir sürü şeylerim var. Peluş oynuyor. Burada da <laughs> köpüş var. Ey canım köpüşüm benim. Evet, şimdi burada kapısı yapalım. Bizim taraklarımız ve makaslarımız var. Burada özel hastanemiz var. Şurada. Burayı açıyoruz. Özel hastane oluyor. Neyse işte bu kadar da. Şurada da iki tane dolabım var. Şöyle aç göster anneciğim. Şöyle burada okuma kitapları var. Bunun daha doğrusu o şu anda okuma bilmiyor. Ben onu okuyorum. Hatta normalde o kitap ışıksız bile yatıyor yani. Ama buraya salona ışık gelsin diye şöyle minik bir ışık koydu. Değil mi Niloya? Evet. Ama televizyondan yine ışık geliyor. Bunu bilin. Neyse arkadaşlar, şurada kapanış yapalım. Yani şurada kapanış yapalım. Hadi ben oturayım. Annem ki. Evet arkadaşlar, bu videomu seyrettiğiniz ve bu videonun sonuna kadar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki bu videonun sonuna kadar geldiniz. Abone olmayı ve like atmayı ve yorumlara çok iyi bir video çekmişsiniz yazarsınız. Çok mutlu olurum. Teşekkürler. Bay bay arkadaşlar. Yine de abone olmayı ve like atmayı bir de yorum yapmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.